Oxford Üniversitesi Kovid-19 aşısını insanlar üzerinde denemeye başladı. İngiltere'de 800'den fazla kişinin katıldığı çalışmada gönüllüler kendilerine hangi aşının enjekte edileceğini bilmeyecek. Bu bilgi sadece farkı inceleyecek doktorların ulaşımına açık olacak.
Are one of the cornerstones of modern medicine and one of the most effective tools in the fight against disease.
İngiltere'de Oxford Üniversitesi yeni tip koronavirüs aşısını insanlar üzerinde denemeye başladı.
Across the world, researchers are racing to develop a vaccine for the 2019 novel coronavirus.
BBC'nin haberine göre aşı denemeleri çalışmaları iki gönüllüyle başladı.
Two of those researchers are Drs. T.C. Wu and Chen Hung at Johns Hopkins Medicine.
Bunlardan birine potansiyel Kovid-19 aşısı, diğerine de kontrol amaçlı menenjit aşısı enjekte edildi.
So about a month ago, we started working. This is the response the vaccine wanted to make a DNA vaccine, the other is a protein-based vaccine, but using a new platform technology that is create a giant platform.
800'den fazla kişinin katıldığı çalışmada gönüllüler kendilerine hangi aşının enjekte edildiğini bilmeyecek, bu bilgi sadece farkı inceleyecek doktorların ulaşımına açık olacak. Bugün aşı enjekte edilen gönüllülerden Elisa Granato yaptığı açıklamada "Ben bir bilim insanıyım, bu nedenle mümkün olan her alanda bilimsel süreci desteklemek istedim" dedi.
The PA vaccine has been put in animal 3 weeks now, so it's ready to test the efficacy for the PA vaccine. For protein base, we have reagent ready to inject mice, so we will find out that in a month.
Çalışmaya liderlik eden aşı uzmanı Profesör Sarah Gilbert, potansiyel aşıya büyük bir güven duyduğunu belirterek, "Elbette bunu test etmeli ve insanlardaki etkisine bakarak veri almalıyız.
Coronavirus is very famous for the crown, which is actually formed by the spike protein.
Aşıyı daha geniş popülasyonda kullanmadan önce işe yaradığını ve insanların enfekte olmasını önlediğini göstermeliyiz" diye konuştu.
And those spike was used to bind with a particular host receptor. Our strategy is that if you have antibody that can bind with a spike protein, then they will prohibit the spike from binding with the receptor.
Dünyada aralarında Türkiye'nin de bulunduğu 70'ten fazla ülkede bilim insanları Kovid-19'a karşı aşı bulmak için çalışmalar yürütüyor.
Vaccines work by training the immune system to recognize and combat harmful organisms that cause disease. If those organisms ever attack, the immune system will be ready, disabling them well before they can spread and cause sickness.